Kurtuluş Günü'nde bizleri yalnız bırakmayan, onurlandıran komşu ilçelerimizden gelen güzel insanlar. Öncelikle hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için başta hocalarımız olmak üzere emeği geçen tüm katılımcılara, siz kıymetli oyuncularımıza, tüm hemşerilerim adına çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz. Evet, Çan'ımızın düşman işgalinden kurtuluşunun 100. 103. yılını hep birlikte kutluyoruz. Bu güzel ve anlamlı günde yarın resmi törenlerimiz de olacak. Yaklaşık 10 günden bu yana çeşitli sportif faaliyetlerle, yarışmalarla etkinliklerimiz sürüyor. Bu akşam da sizleri burada ağırlamaktan son derece onur duyduk, gurur duyduk. Siz de güzel oyunlarınızı, aslında her oyunun kendi içinde bir yaşanmış hikayesi var. Bir geçmişi var, bir öyküsü var. Bunu tabii bildiğin zaman oyun çok anlamlı bir hal alıyor. Buraya gelip bizleri onurlandırdığınız için hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ayvacık'tan, Biga'dan, Çanakkale'den, Kütahya'dan gelen kıymetli katılımcılara ve ilçemizin 3 tane güzel ekibine, Etili, Kahot ve Habibe Hanım'a, Efe Hatun'a çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bizler de böyle güzel bir günde sizleri onurlandırmak istedik. Bütün gruplar adına bu hediyelerimizi sizlere takdim edeceğiz. Sizlere minnettarım. Çok sağ olun, çok var olun. İnşallah yarın da hep birlikte yine etkinliklerimiz devam edecek. Yarın akşam otogarda konserimiz var. Manuş Baba konserinde buluşmak üzere diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.